Oğlum böyle saf saf oturuyoruz ya. Türkü falan mı söylesek? Ha? Vardır sesi güzel olan.
Değmen benim gamlı yaslı göynüme.
Kardeşim gözünü seveyim bak içimiz dışımız türkü oldu. Yok mu başka bir tat ya?
Var kardeşim. Karadır kaşların ferman yazdırır.
Abicim o da türkü. Yok mu başka bir şey ya?
Ne yapalım oğlum, Allah Allah. Okey takım var da biz mi oynamıyoruz?
Ben böyle bir yükseldim ya. Manowar falan dinlemek istiyorum.
Manowar mu?
Manowar, Alice in Chains, Anthrax, Nirvana mesela. Güzel olurdu be.
Manowar ne? Bu kedi kesenler mi?
Yok artık komutanım. Ne kedi kesmesi ya. Şehir efsanesi onlar.
Benim aklıma bir şey geldi.
Yine türkü olmasın.
Ne geldi Evren? Söyle.
Bunları da çıldırtır. Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı.
Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Boş oturma, çalış dedi, hizmet eyle vatana. Boş oturma, çalış dedi, hizmet eyle vatana. Sütüm sana helal olmaz, saldırmazsan düşmana.
Aslanım benim. Aslanlarım.
Saldırmazsan düşmana. Yastığımız mezar taşı, yorganımız kar olsun.
Yastığımız mezar taşı,
yorganımız kar olsun. Biz bu yoldan döner isek
namus bize ar olsun.
Biz bu yoldan döner isek namus bize ar olsun. Ne şereftir ölmek bize bu güzel vatan için. Ne şereftir ölmek bize bu güzel vatan için. Yanar yürek yurt aşkıyla daima için için. Yanar yürek yurt aşkıyla daima için için. Annem beni yetiştirdi, bu ellere Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Boş oturma çalış dedi, hizmet eyle vatana. Boş oturma çalış dedi, hizmet eyle vatana. Sütü sana helal olmaz, saldırmazsan düşmana. Sütü sana helal olmaz, saldırmazsan
Aslanlarım benim. Aslanlarım.
Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun. Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun. Biz bu yoldan döner isek namus bize ar olsun. Biz bu yoldan döner isek namus bize ar olsun. Yastığımız mezar taşı, yorganımız
Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun. Biz bu yoldan döner isek namus bize ar olsun.
İki kişi gideceğine emin misin?
Evet komutanım. Adamlarla öyle anlaştık. Aksi bize yakışmaz.
Tamam. Ben de burada Çolak'la kalacağım.
Dikkat et.
Ne oldu senin şu soruşturma işi?
Öğrendiğimle kaldım. Hiçbir şey yapamadım ki. En yakın zamanda İstanbul'a gidip işin aslını astarını öğreneceğim.
Tamam. Şu ortayı atlatalım da.
Siz komutanımla burada kalın. Ben Hamza ile gideceğim.
Emredersiniz komutanım.
Nereye gidiyor bunlar?
Hafız'ı mı bindiriyor onlar arabaya? Tam göremedim.
Takas mı yapacaklar acaba?
Bilemedim ki. Güven olmaz bunlara.
Aynen.
Adamlar iki kişi dediydi.
Saçmalama. İki araç gelecek. En az on kişi. O salaklar zaten sözünde durmaya pek hevesli. Eğer iki kişi gelirse sarıyı da alırız. Sen hadi toparlan.
Emrin olur.
Benim dişi gören oldu mu? Ben gördüm sanki komutanım. Nerede? Şurada bir yerdeydi. Türk askerinin dişi o. Bırakır mıyım onlara?
Aa, güldürmeyin lan. Çenem acıyor. Ah, ah.
Evet, işte bu. Oradalar.
Demek buradalar. Birini bana gönder.
Niye geldiniz yine?
Sesimizi çok beğendiler belli. İstek parça mı yapmaya geldiniz?
Ben bunların bakışlarını hiç sevmedim.
Geldi yine tipiniz. Nesini beğeneceksin oğlum bunların? Ha? Sıksana. Sıksana! Sıkmazsan adam değilsin. Sıksana şerefsiz!
Yavaş. Yavaş. Al şunu.
Hayda. Bunların bizi öldüreceği yok. Bari biraz kan dökelim.
Helal avcı.
Komutanımız kim?
Lan!
Gel! Gel! Dokunma! Dokunma!
Az kaldı az. Ama biz ama başkası. Türk askeri bunun hesabını soracak biliyorsun değil mi?
Nefesinizi boşa harcayacağınıza arkadaşınıza veda edin bence.
Aman dilemek yok avcı!
İnlemek yok!
Ağlamak yok! Ölmek de yok kardeşim. Biz ölmeyiz biliyorsun. Şehit oluruz.
Yürü lan!
Hakkınızı helal edin!
Helal olsun!
Bırakın lan! Bırakın lan! Lan bırakın lan! Lan bırakın lan! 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 Dokunmayın lan!
Kaç! Yatır! Bana!
Lan!
Birazdan acıdan bayılacaksın. Bana bak. Ne öğrenmek istiyorsun?
Çolağın yerini.
Ne?
Çolağı esir tutuyorlar.
Olamaz. Olamaz. Beni buraya o gönderdi.
İmkansız. Askerin elinde. Kim verdi sana bu haberi?
Yusuf.
Ayıklamışlar seni. Yusuf geçen haftadan beri ellerinde. Takip edildin mi?
Şimdi tuttunuz. Dalmak üzeredirler.
Komutanım sizi gördüm.
Tamam. Biz de seni gördük.
Çabuk! Evi tutun. Kimseyi sokmayın içeri. Gireni indirin.
Beyler! Geliyorlar!
Komutanım şuradaki evdeler.
Çolak'ın sözde cennetlerinden birisi burası demek.
Birazdan cehennemi olacak.
Komutanım Hafız iyi mi?
İyi iyi.
İçerisini biliyor muyuz?
Biliyoruz komutanım. Profesörden görüntü alıyoruz.
Nasıl alıyoruz?
Gözlüklerinden. Yasin sağ olsun.
Vay be. Bizim istihbaratta da yok yok ha maşallah.
Neresi burası?
Komutanım kafalarına göre bir ameliyathane kurmuşlar. Bu herifçioğlu bizimkilere işkence yapacaktı. Ama bizim geldiğimizi anlayınca geri vites.
Tamam, hadi acele edelim o zaman.
Hadi çabuk çabuk.
Abi, abi sık dişini biraz daha dayan. Dayan kurban olayım sana hadi.
İkiye ayrılıyoruz biz. Bir grup evin arkasından girecek, bir grup evin önünden girecek.
Biz Karabatak'la önden gireceğiz. Yavuz'la Keşanlı da arkadan avcıyı kurtarmak için girecek. Bu yaptıklarınızı hiç unutmayacağız. Allah sizden razı olsun.
Allah hepimizden razı olsun komutanım.
Beyler hazırlanın. Çıkıyoruz. Bizimkiler mi? Bak duyuyor musun? Keşanlı'nın silahı bu. Hiç kimse rapte Keşanlı kadar böyle mermi öttüremez.
Tatil bitti beyler.
Ne dedim ben size?
İyi misiniz?
Sağ olun komutanım.
Sağ olun komutanım. Allah aman vermesin.
Komutanım, avcıyı aldılar.
Biliyorum. Yavuz da Keşanlı onu almaya gitti. Hadi biz de bir an önce çıkalım.
Yaklaşıyorlar. Hele bir gelsinler. O matkabı senin.
Konuşma lan!
O silahı da ben sana monte edeceğim.
At silahını yoksa asker ölür.
Sonunda ya.
İyi misin kardeşim?
İyiyim kardeşim.
Aslanım benim.
O biyolojik silahı sen mi hazırladın? Konuşsana lan!
Kanaması var. Yarayı açmamız lazım. Tekrar dikmek gerekebilir.
Komutanım, kanamanız var. Müdahale için sizi bayıltacağız.
Tamam. Tamam.
İki yerinden mi vurulmuş?
Bilmiyorum ki.
Tek kurşun yedim.
Komutanım hatırlamıyorsunuz herhalde.
Eminim tek kurşun yedim.
Ben işaret verdiğimde nefesinizi tutup gözlerinizi kapatın.
Konuşsan lan.
Komutanım.
Bunlar ne?
Çolak benden bir şeyler hazırlamamı istedi.
Ne istedi?
Patlatacak. Biyolojik silah patlatacak.
Nereye?
Bilmiyorum.
Ne zaman?
Bilmiyorum.
Kalk, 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 kalk.
Bakın burada kimler var. Geç şöyle geç.
Ne olur bir şey yapmayın.
Sakin ol. Bir şey yapmayacağız zaten. Komutanım. Hafız nasıl?
Kanaması vardı en son. Ben de merak ettim şimdi.
Yavuz komutanım. Al sen konuş.
Efendim Yavuz?
Hafız'ın durumu nasıl?
İyi. Göğsündeki yara fena değil ama karnındaki yarada kanama var.
Karnındaki yara kötüymüş.
Karnındaki yara mı? Karnından vurulmadı ki.
Neresinden vuruldu?
Sağ göğsünden.
Tek bir yarası varmış, o da göğsündeymiş Bahar.
Bir yanlışın var. Karnına dikiş atılmış.
Ne oluyor ya? Delireceğim.
Bir dakika bekle. Ne yaptınız lan?
Artık çok geç.
Lan doktor! Ne yaptınız lan benim içine bir şey mi yerleştirdiniz?
Bir çeşit bomba.
Ne?
Zaman ayarlı. Bir dakika içinde patlayacak.
Bahar beni dinle. İçine bir şey yerleştirmişler. Çolak kaçacak. Onu hemen çıkarman lazım. Çabuk.
Ne yerleştirmişler?
Bir çeşit bomba bilmiyorum. Çabuk çıkarman lazım.
Bomba mı?
Bir dakikadan az var. Patlayabilir. Çabuk Bahar, çabuk.
Hakikaten içinde bir şey var. İ- İçine bir şey yerleştirmişler.
Nasıl ya?
Bomba yerleştirmişler. Onu çıkarmamız lazım.
Yapabilecek misin?
Yapacağım. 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 Yapacağım.
Hadi hadi hadi.
Alo. Bahar. Aşık. Bahar, alo. Alo. Bahar.